Varsa karşı tarafa ben gelene kadar gezebilir. Gezmek isteyen de yok herhalde.
Basamaklara dikkat.
Basamak var burada.
Gel.
Bir şey diyeyim mi? Gerçekten dediğin kadar köstebek yuvası gibi. Nereden girdik? Nereden çıktık?
Giremezsin artık. Gir mesela girsen gireceksin, gezeceksin, iç iç iç.
Kırmızı mı mavi mi?
Ay kafam.
Oh! Ulan bu sefer vurdum.
Sen de şanslısın.
Basamak var, dikkat edin.
Uf. Vallahi vurdum. Daha demin indiğimiz yer bura mıydı ya? Biz buradan mı indik?
Yok.
Aa, burası.
Yok, buradan inmedik.
Arkamdakiler geliyor musunuz?
Evet.
Abi Fiza nerede ya?
Fiza vallahi mı lan?
Niye?
Önde. Oradan da çıkabilirsin. Şuradan da çıkabilirsin.
Bu yokuş nereye iniyor?
O yokuş Kasımpaşa, Kasımpaşa rampası.
Nereye indiğini ben de bilmiyorum.
Hayır ya.
Bak ben kaleyi taktım, önüme gidiyorsun.
Bizimki yok abi.
Fiza sesime geldi.
Oradan da geliniyormuş. Fikri abinin de boyu uzun ya. O burada zorlanır. O yüzden gelmiyor.
Evet, dikkat et oğlum.
Oy.
Evet, yan yapabilirsiniz.
Duvar dibine doğru tek sıra.
Evet, böyle yan yapabilirsiniz. Tek sıra olmanıza gerek yok artık. Gelin bana doğru.
Oy bismillah. Aklım çıktı.
Mecbur bekleyeceğiz. Sistem aynı. Buranın sonradan örülüyor.
Belli oluyor işçilikten.
Burası zaten belli. Taşla kapatmış, sıva yapmış ama muhtemelen burası hani bir tahribata uğradığı için olası bir şeyde tamir edilmiş. Evet, devam ediyoruz.
Herkes dikkat etsin valla.
Ay.
Bismillahirrahmanirrahim.
İnanılmaz bir şey.
Erzak depoları.
Nasıl yaşadın sen burada ya? Ben bizim evde yaşayamıyorum.
Oturma odasıymış.
Kameraya çekip atacaksın bana. Küçük ev gör. Oo. Aman tanrım. Oh hele bismillah.
Ve toplam şu an çap belli değil mi? 4,5 kilometre kare.
Mezarlık.
Kilisesi.
Buradasın abla. Şey, korkma. Ben arkandayım senin.
Güzel sırayı kaybedersen
Bir şey kaybetmiyorum. Ne yapayım ya?
Evet, bana doğru gelmenizi rica edeceğim. Altar taşı. Sunak bahsetmiş olduğum kutsal taştır. Vaftiz törenlerinde kullanıldığını bilmekteyiz. Yine bizdeki gibi düşünün. Camiye nasıl ki imam vaaz vermek için çıkıyorsa aynı şekilde kendine özel bir yeri, buraya çıkıp dini sorunlarını konuştukları veya yeraltı şehri sorunlarına çözüm bulmak için bu şekilde toplantılar yaptığını biliyoruz. T planlı dedik. Bu da söylemiş olduğum gibi altar taşı vaftiz törenlerinin veya önemli dini törenlerini gerçekleştirdikleri, özellikle dini ayinlerinde şaraplarının yine kullanıldığını biliyoruz. Yani dini törenlerinde şaraplarını. Bana doğru gelin ki arkadaşlarım sıkışmasın arkaya.
Geç geç geç.
Kar arkada kaldı.
Benim Feyza arkanda mı? Feyza değil mi adı?
Fiza.
Fiza. Valla odaya bak ne güzel lan.
Vallahi ben şu an bile burada yaşarım abi.
Onda bu şey diyor ya. Değil mi?
Yemin ediyorum. Bir buzdolabı, bir çamaşır makinesi.
Evet, biraz bekleyeceğiz. Önümüzde
They were simple farmers. They could not fight face to face. They had no army.
Foreigner group. If they see soldiers, they were coming down and hiding in here.
Ben şuradan geçmeye kalksam benim kıçım sıkışır mesela. Ayaklarım mesela çırpınır durur.
Öbür tarafta da şey var.
Melek, buranı da çek resmini.
Called stone dog. They were cutting a circular wheel like a millstone.
O ne ya?
They were rolling and striking the tunnel.
Ay.
We will see one of the best samples on the way. Please hold your heads, only cry up, slowly but safely, surely.
Şimdi tünelden geçeceğiz. Üzerinde bulunduğum bütün camlar erzak deposu olarak kullanılan yerler. Söyledim, araçta da söylemiştim. Taş kaplar düşünün, taş depolar düşünün. Burada erzak deposunun olmasının sebebi dışarıdaki elde ettikleri ürünleri 2 yıl süreyle içeride muhafaza edebilmeleri tamamen.
Camlar ne kadar dayanıklı acaba?
Camlar dayanıklıdır ya.
Camlar sonra
Bak ikimiz aynı anda duralım.
Camlar sonradan.
Eren, ikimiz aynı anda duralım. Ona göre ölçeriz sağlamlığını.
Ya.
Camlar sağlamdır.
O riske girmeyelim ya.
Ama siz bilirsiniz. Kalabalık bir de.
yazın soğuktur buralar bize.
Yazı geçeceğimiz tüneller başlıyor artık. Lütfen takip.
Köstebek gibi eşelemişler. Fiko gelmedi değil mi Fikri?
Gelmedi.
En arkadan ben geleyim o zaman hocam.
Yok, en arkada şey var ya.
Cesur var.
Cesur geliyor.
Tamam. Tamam.
Cesur, Cesur. Evet, takip edelim lütfen.
Hadi git ya. Melek çocuğu yanından ayırma. Küçük arkadaş nerede? Hadi bakayım Melek ablanın peşine takıl.
Soldan aynı yere çıkmıyor değil mi?
Düşünsene şuradan bir kesim oluyor. Oradan böyle çıkıyor Yok.
He, kestirme yok değil mi? <laughs>
Burada yaşadıklarına göre çok çalışkan insanlar.
Üşenmemişler. Ha. Bakayım.
Yok, çok uzun bir tünel değil bu.
Yok geçeriz ya herhalde.
Geçer miyiz? Çok uzun değil.
Geçeriz geçeriz. Ya 105 kiloyum o yüzden.
Baksana Ferdi abi.
Böyle değil. Şöyle.
Hay.
Basınçı geri çekeceksin abi o zaman.
Ben buraya var ya bir daha girelim. Hayır.
Abi kay gidelim.
<laughs>
Ay bu ne ya, başım döndü.
Ulan göbeği olan biri gelmesin.
Ramazan buradan çok zor.
<laughs> Of.
Ahmet abi gel oturak ya.
Gel ulan buraya manyak.
<laughs> Ya bırak gitsin o.
Eren çekti mi beni?
<laughs> Çekiyor. Dur ben geçeyim mi? Ay.
Kafam çok kıvılcım çıktı.
Şaraphane anlatmıştım size. Bakın üzüm suyu yine tamamen taş kaplarda, yani taş odalar dediğimiz, taş depolar dediğimiz yerlerde ayakta çiğnenerek kanalda toplanıyor.
Ben
Fermente edildiğinde şarap, kaynatıldığında pekmez oluyor biliyorsunuz ki. O yüzden şaraphanenin kullanımı bu şekilde. Burayı gören bana doğru gelsin.
Geçin, geçin, geçin önden. Melek sen geç. Geçmedi mi Fatma abla? Bizim ekip bekleyin, bekleyin.
GNS tur.
Anne burada. Yüzde yuvasına kaldıraçlarla oturtularak içeriğiyle irtibatı çeşitmeye çalışıldığı bir sistem. Bu da gösteriyor ki bize tamamen savunma amaçlı biri geliyor mu diye. Hem de bahsetmiş olduğum o süngerden, yani cam gibi olan taşla mızrak ve tesbih uçları, yani o mızraklar yapmışlar. Yani tepe indirmelerindeki tek sebep şu: toplu bir alanda savaşmak mı istiyorlar, yoksa karşıdan gelen askeri tek tek imha etmek mi? Dolayısıyla bunları kaldıraçlarla yerine oturttukları anda ki bazı yeraltı şehirlerinde sürgü taşlarının üzerinde boş odalar var diye.
Nasıl Evet.
Ben iniyorum.
Hadi bakalım.
Allah kazamızı mübarek eylesin.
Tıkanırsan tekme at, olmadı çek geri. Tekme atarsan.
Baksana abi nerelere gidiyor ya.
La odanın içinde oda var ya, şuraya bak. Odanın içinde oda var.
Savaşta savaş. Delikanlı gibi.
Yani savaş dediğin kılıçla kalkan mı olur?
Kardeşim bazen savunmada en büyük saldırı yöntemidir. Unutma. Bunlar savunma yapmış resmen ya.
Vallahi.
Mantıklı. Geniş alanda savaşmak mı, dar alanda savaşmak mı?
Aynen.
Burada da vurdum. Basamak varmış. Dikkat edin. Kafana dikkat et. Eren. Üçüncüyü vurdum.
Evet, meşhur tünele geldik.
Abi Bolu tüneline geldik ya.
Gerçekten buraya girmesek olurmuş ya. Bir şey değil mi?
Buraya aç karnına gelmek lazım biraz.
Abla hızlı. Tamam tamam.
Abi Hobbit filmine döndü ya Yüzüklerin Efendisi'ndeki.
Oo, bura harbiden de dar ha.
Oha, bayağı dar burası.
Al.
Oy.
Ay.
Hadi. Tamam, kaldır kaldır bitti.
Tövbe. Hay.
Oy hava bacası. Hava bacası. Havanızı alın gelin.
Bu Fatma Hanım var ya.
Hadi yavrum arkada bir su içsen.
Dur ya bir dur.
Bu Fatma Hanım kesin benim askerlik Cihan Albay'ın kızı ha.
Gerçekten oksijen geliyor.
Oo, buralar biraz daha serin, hadi bakalım.
Ceyran yapmış yani.
Hayırlısıyla bitireydik.
Melek durumun iyi mi? Devam et. Ece arkada gülmekten öldü.
Abi. Bismillahirrahmanirrahim ya. Biz niye girdik buralara ya?
Oğlum ben bir daha gelmem buraya Eren.
Biz gerçekten niye girdik abi?
Ya bizim zorumuz neydi ya?
Ay, gördük yürüyüşü.
Ay dur.
Harbiden. Ece başladı gülmeye.
Buraya dikkat edin.
İyi misin?
Ay.
Sakın iyi değilim deme.
Ay.
İyiyim. Sadece nefesim daralıyor, o kadar bir şeyim yok.
Fatma Hanım'a soracağım ya babasının adı ne? Ay.
Nasıl yürüdün sen?
Uzun ya. Boru tüneli gibi.
Geçelim.
Ne tarafa?
Hemen böyle sol tarafa doğru geçelim.
Bu camdan geçeceğiz mi böyle yerden?
Geçeceğiz. Az kaldı.
Vallahi. Az kaldı. Nasıl atayım?
Evet, lütfen sessizlik rica edeceğim.
Ay. Geldik.
Onların ilerlemesini beklerken size anlatım yapacağım.
Soluklanalım hem de.
Bahsetmiştim. Hemen turuncu ışıklı şaraphane deliği görebiliyorsunuz. Taş bir kap var hemen ayağın altında. Beyefendinin ayağının arkasında. Gördünüz mü?
Ayağımın altında.
Evet. Ayağının altında.
Kaldırayım mı?
Kaldır abi. Orada yine kanaldan şaraphane yine aynı sistemle birikiyor. Bakın şurada da posaların ve yine biriktiği yer var. Eziliyor ve bu alanda bakın yine bir kanalda oradaki alanda birikiyor.
Burası başa kafaya çekilmez ki zaten. Şarap
Aşağıdaki tünelin nereye gittiğini sorma abi.
Yani.
Hiç
Ne var bilmiyorum.
biliyorum soracak. Biliyorum soracak yani.
Bir keşif etse o.
Gidiyor.
Bir onu iple salsak aşağıya.
Aa, merdiven çıkacağız, daha kötü.
Buyurun efendim.
Babanın kızı Cihan olma ihtimali var mı?
Yok.
Yok ya, basamak. Ama yukarı çıkacağız dar açık yer.
Evet gelin. Arkadaki sen son musun? Tamam.
Burası kötü yani, onu demek istedim.
Şimdi herhangi bir sıkıntı yaşayan varsa lütfen yanıma gelsin.
Geri dönüş yok bir daha yaşasam.
Önden geç.
Evet çıkıyoruz artık ama çıkış da aynı şekilde tünelden çıkacağız.
Nefesim daraldı.
Lütfen takip edelim. Önüne geçebilir miyim?
Yüzde yüzünü getirdim.
Dur. Hadi geçin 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 geçin.
Sakin sakin.
Sessiz olun. Sessizlik.
Hocam
Sessizlik.
Eren sen gel böyle. Ha? Gel öyle sen. Ne işin var?
Hasan abi, Gülcan ablayı çok bırakma.
Vallahi kimseye bir şey olmaz demeyin abi. Bu kalp var ya.
Hadi Hasan abi, Gülcan abla gitti. Hadi.
Şu an 4 kat aşağı.
Fazlası vardır abi.
İnşallah.
İnmek kolay da.
Maybe after tunnel, okay, madam.
Helal sana, helal sana Medine.
Thanks.
Şu Medine ya.
Ay. Arkadaş ne zaman tepede büyüyecek?
Bak abi buralar hep oda ha.
Ha.
Bismillah.
Ya bir de şöyle bir şey var. Adama mektup gelecek, adresini bulamaz. <laughs> Tünelden çık, soldaki ilk oda.
-3 <laughs> daire 50.
A blok mu B blok mu?
Gizlilik diye bir şey yok ama.
Yok, gizlilik esas değil burada.
Ne olacak?
Perde çek.
Hayır bir de tuvaletleri nerede?
Bunlar İşte oda baksana.
Baba baba burası büyük.
Oda içinde oda. Bu herhalde büyük geniş aile galiba orası.
5 or -5 outside.
Ha şu turistleri geçelim.
Comparing the weather condition.
Neredeler lan?
Okay, now we will By the way, you can see a lot of rooms around here.
Devam.
Most of them are the storage of the kitchen. Because when you want to cook something, you can't go to storage section easily. Probably they will some
Bir içinde kaldım.
about the finish, they are going to put some new stuff to storage of
Ben bunu hesap etmediydim hiç. Teşekkür ederim.
Sigortayı indireyim mi?
Ahmet abi iyi misin? İyiyim. Daha tünele girmeden sana bir şeyler oldu abi. Bu metan gazı olayı ciddi demek ki. Bak.
Ne oldu lan?
Adam gözümüzün önünde ölecek oğlum. Bak bak.